Hoş geldiniz değerli sürücü adayları. Sorulara geçmeden önce size harika bir duyurum var. Kendi geliştirdiğim mobil uygulama Crazy Hoca ile ehliyet soruları artık Play Store'da. Gerçek sınav formatında sorular, görselli testler ve detaylı açıklamalarla ehliyeti garantilemek isteyenler için birebir. Aşağıdaki açıklama kısmından uygulamayı hemen indir, sen de sınava hazır olanlar kervanına katıl. Haydi şimdi bugünkü sorularımıza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının temel nedenlerinden biri değildir? A. Aşırı hız yapmak. B. Dikkatsiz yaya davranışı. C. Kurallara uygun sollama yapmak. D. Alkollü araç kullanmak. Doğru cevap C şıkkı. Kurallara uygun sollama yapmak. Kurallara uygun sollama, kazaya değil güvenli sürüşe katkı sağlar. Kazaların çoğu hız, ihmal, dikkatsizlik ve alkol gibi insan kaynaklı hatalardan doğar. Motorun çalışması sırasında egzozdan mavi renkte duman çıkıyorsa olası neden nedir? A. Yakıt deposu kirli. B. Motor yağı yanıyor. C. Radyatör suyu eksik. D. Hava filtresi tıkalı. Doğru cevap B şıkkı, motor yağı yanıyor. Egzozdan mavi duman çıkması, motor yağının yanma odasına sızdığını gösterir. Bu durum genellikle segman veya supap keçesi arızasından kaynaklanır. Uzun süre devam ederse motor ciddi hasar görebilir. Bir trafik kazasında bilinci açık ancak bacağı kırık olan yaralıya ilk olarak ne yapılmalıdır? A. Bacağı hemen düzeltmeye çalışmak. B. Kırık bölgeyi sabitlemek. C. Yürütülerek ambulansa bindirmek. D. Soğuk su dökmek. Doğru cevap B şıkkı. Kırık bölgeyi sabitlemek. Kırık bölge sabitlenmeden hareket ettirilirse kemik, damar ve sinirlere zarar verebilir. Bu nedenle yaralı yerinden oynatılmadan atel ya da sert destekle sabitlenmelidir. Trafik ışıkları yanmayan bir kavşakta kimin geçiş üstünlüğü vardır? A. Hızlı gelenin. B. Sağa dönenin. C. Ana yoldaki aracın. D. Kavşağa önce girenin. Doğru cevap C şıkkı. Ana yoldaki aracın. Trafik ışıkları yoksa geçiş hakkı tabelalarla belirlenir. Eğer tabelada yoksa ana yoldaki araç önceliklidir. Yan yoldan gelen araç durup geçiş izni vermelidir. Aşağıdakilerden hangisi akünün görevlerinden biri değildir? A. Marş motorunu çalıştırmak. B. Farlara enerji sağlamak. C. Yakıt basıncını düzenlemek. D. Elektrik sistemine güç sağlamak. Doğru cevap C şıkkı. Yakıt basıncını düzenlemek. Akü elektrik enerjisi depolar. Marş, far, sinyal gibi sistemleri besler. Fakat yakıt basıncı mekanik olarak pompa tarafından sağlanır.
Bir yaralının solunumu yok ancak nabzı varsa ne yapılmalıdır? A. Suni solunum yapılmalıdır. B. Kalp masajı yapılmalıdır. C. Soğuk su dökülmelidir. D. Beklenmelidir. Doğru cevap A şıkkı. Suni solunum yapılmalıdır. Solunumu olmayan kişiye hemen ağızdan ağıza ya da maske yardımıyla suni solunum uygulanmalıdır. Nabız varsa kalp masajı yapılmaz. Araç yangınlarında yakıt sızıntısı varsa aşağıdaki davranışlardan hangisi doğrudur? A. Yangına suyla müdahale etmek. B. Kontağı açık bırakmak. C. Yangın tüpüyle rüzgar yönüne doğru müdahale etmek. D. Yangın tüpüyle rüzgarı arkaya alarak müdahale etmek. Doğru cevap D şıkkı. Yangın tüpüyle rüzgarı arkaya alarak müdahale etmek. Rüzgar arkada olmalı ki alev ve duman sürücünün üzerine gelmesin. Ayrıca su, yakıt yangınlarında tehlikelidir. Yalnızca uygun yangın söndürücü kullanılmalıdır. Trafik adabı açısından diğer sürücüye kasıtlı olarak selektör yapmak ne anlama gelir? A. Saygı göstergesi. B. Tehlikeli bir uyarı veya taciz davranışı. C. Teşekkür etme. D. Yol isteme hakkı. Doğru cevap B şıkkı. Tehlikeli bir uyarı veya taciz davranışı. Selektör, sadece geçiş uyarısı veya tehlike anında kullanılmalıdır. Sürekli veya agresif şekilde selektör yapmak trafik adabına aykırıdır ve diğer sürücüyü strese sokar. Motorun silindirlerine hava yakıt karışımını gönderen sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Egzoz sistemi. B. Yakıt püskürtme sistemi. C. Soğutma sistemi. D. Şarj sistemi. Doğru cevap B şıkkı. Yakıt püskürtme sistemi. Yakıt püskürtme enjeksiyon sistemi yanma odasına belirli oranda yakıt ve hava karışımı gönderir. Bu oran bozulursa motor düzensiz çalışır veya fazla yakıt tüketir. Bugünlük bu kadar değerli sürücü adayları, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.